Konuştular. Türkiye'nin siyasetiyle ilgili, Türkiye'nin gündemiyle ilgili şeyleri anlattılar. Ben de acizane sanatçı olarak burada daha fazla türkü söyleyelim istiyorum. Çok fazla konuşup başınızı ağrıtmak istemiyorum. Yalnız hani birkaç cümleyle ifade etmek gerekirse son zamanlarda işte ben askerdeyken takip ettiğim kadarıyla işte Kürtçe televizyonun açılması, üniversitelerde Kürtçe bölümlerinin açılması vesaire. Bütün bunlar Türkiye'nin ileride bölünmesini hazırlayacak, bölünmesine zemin hazırlayacak şeyler. Türkiye'nin eğer ileride bir, şimdi televizyonlarda seyrettiğiniz bir Filistin gibi olmasını istemiyorsak, ileride bir Irak gibi olmasını istemiyorsak, öncelikle kökü dışarıda olmayan Türkiye'deki tek hareket olan Türk Milliyetçiliği Hareketi'ne sahip çıkacağız. Türk Milliyetçiliği Hareketi'ni iktidara getireceğiz. Bizim bundan başka şansımız, bundan başka yolumuz yok. Onun için öncelikle şunların hayırlısıyla bir gitmesi lazım. Yani Allah size güç kuvvet versin, hepimize güç kuvvet versin ve Allah Türk milliyetçilerinin iktidarını nasip etsin bundan sonra. Bunun için terimizin son damlasına kadar sizden rica ediyorum, bunu söylemeye gerek olmadığını biliyorum ama her zamankinden daha fazla çalışmak zorundayız ve Türk milliyetçilerini iktidara taşımak zorundayız. Allah yardımcınız olsun. Allah güç kuvvet versin size. Hadi beraber söyleyelim. Tuna nehri akmam diyor, etrafımı yıkmam diyor. Tuna nehri akmam diyor, etrafımı yıkmam diyor. Şanı büyük Osman Paşa, Plevne'de çıkmam diyor. Şanı büyük Osman Paşa, Plevne'de çıkmam diyor.
Kılıcımı vurdum taşa, taş yarıldı baştan başa. Kılıcımı vurdum taşa, taş yarıldı baştan başa. Şanı büyük Osman Paşa, askerinle binler yaşa. Şanı büyük Osman Paşa, askerinle binler yaşa. Olur mu böyle, olur mu? Kardeş kardeşi vurur mu? Olur mu böyle, olur mu? Kardeş kardeşi vurur mu? Sizi vatan hainleri, bu vatan size kalır mı? Sizi vatan hainleri, bu vatan size kalır mı?